Bu videoda sizlerle birlikte Almanca'da nach edatının detaylı bir şekilde kullanımını öğreneceğiz. Bildiğiniz gibi Almanca'da birçok edat var. Gidilen yere, bulunan yere ya da farklı durumlara göre kullanılan edatlar değişiklik gösterebilir. Bu videoda nach edatını ele almak istiyorum. Hazırsanız başlayalım. Nach, Almanca'da sonra anlamına gelen dativ bir edattır. Yani bu edattan sonra isim her zaman dativ olarak kullanılır. Bir ülkeye, yöne, eve ya da şehire giderken nach edatı kullanmanız gerekir. Bu durumda bu edat isme e anlamı katar. Yani burada bir yönelme vardır. Aynı zamanda bu edat saat söylerken de kullanılabilir. Bu durumda ise geçe anlamına gelir. Ülkelerde dikkat etmeniz gereken şey şu. Almanca'da ülkeler genelde artikelsiz olarak kullanılırlar. Ancak bazı ülkeler artikelleriyle birlikte kullanılır. Artikelsiz bir ülkeye giderken nach edatı kullanmanız gerekirken artikeliyle kullanılan ülkelere giderken nach kullanılmaz. Bunun yerine in kullanılır. Haydi örneklerimize geçelim. Ich gehe nach Hause. Ich gehe nach Hause. Eve gidiyorum anlamına gelir. Eve giderken nach edatı kullanılır. Aslında Haus kelimesi Almanca'da ev anlamına gelir. Ancak eski Almanca'da isimler dativ olduğunda sonuna e harfi aldıkları için Hause olarak kullanılıyordu. Bu kalıp olarak günümüze yine bu şekilde gelmiştir. Bu diğer kelimeler için geçerli değil. Ich fahre morgen nach Köln. Ich fahre morgen nach Köln. Yarın Köln'e gidiyorum. Burada yine bir yönelme var ve gidilen yer bir şehir. Bu nedenle buraya giderken nach edatı kullanıyorum. Bu arada şehirlerin artikelleri olmadığı için sonrasında ismin dativ olarak gelmesine gerek yok. Fahren Almanca'da gitmek, sürmek anlamlarına gelirken morgen yarın anlamına geliyor. Bir yerden bir yere bir toplu taşıma, otobüs, araba, bisiklet gibi şeylerle, araçlarla gidiyorsanız böyle bir durumda fahren kullanmanız gerekir. Bir not daha söylemek istiyorum. Şehirlere giderken gehen kullanılmaz. Fahren ya da fliegen kullanılır. Eğer uçarak gidiyorsanız fliegen kullanabilirsiniz. Ancak gehen kullanılmaz.
Ich fliege am Montag nach Belgium. Ich fliege am Montag nach Belgium. Pazartesi günü Belçika'ya uçuyorum. Yine burada bir ülkeye gitme var. Bu nedenle burada nach edatı kullanılıyor. Belçika ülkesi artikelle kullanılmadığı için nach kullanılıyor. Fliegen gitmek, uçmak anlamlarına geliyor. Bir yerden bir yere uçarak gidiyorsanız bu durumda fliegen fiilini kullanabilirsiniz. Ich fliege übermorgen nach Deutschland zurück. Ich fliege übermorgen nach Deutschland zurück. Yarından sonra Almanya'ya geri uçuyorum ya da Almanya'ya geri gidiyorum. Burada yine bir ülkeye gidiyoruz. Bu nedenle nach kullanıyoruz. Zurückfliegen geri gitmek, geri uçmak anlamlarına gelirken übermorgen yarından sonra ya da yarından sonraki gün anlamlarına gelen bir zaman zarfıdır. Wir werden nach Dänemark ziehen. Wir werden nach Dänemark ziehen. Danimarka'ya taşınacağız. Burada yine bir ülkeye gitmekten ya da taşınmaktan bahsediyoruz. Bu nedenle nach edatı kullanıyoruz. Ziehen Almanca'da taşınmak, çekmek anlamlarına gelen bir fiildir. Şimdi gelelim nach edatının bir de saatlerdeki kullanımına. Es ist Viertel nach zehn. Es ist Viertel nach zehn. Saat 10'u çeyrek geçiyor. Es ist fünf nach zwölf. Es ist fünf nach zwölf. Saat 12'yi 5 geçiyor. Burada nach'tan sonra söylediğiniz sayı aslında saatin kendisi oluyor. Öncesindeki ise kaç geçiyorsa o oluyor. Şimdi bir de nach edatının sonra anlamına geldiği örnek cümlelere göz atalım. Burada dikkat etmeniz gereken şey bu edattan sonra ismin datif olarak kullanılacak olması. Örnek: Nach dem Essen sehen wir fern. Nach dem Essen sehen wir fern. Yemekten sonra televizyon izleriz. Fernsehen, Almanca'da televizyon izlemek anlamına gelen ayrılabilen bir fiildir. Das Essen ise yemek demektir. Das artikeli datifde dem olduğu için burada nach dem Essen şeklinde kullanılıyor.
Nach dem Frühstück trinke ich Kaffee. Nach dem Frühstück trinke ich Kaffee. Kahvaltıdan sonra kahve içerim. Burada cümleye sonra anlamını nach edatı katıyor. Bundan sonra ismin datif gelmesi gerektiğinden bahsetmiştik. Das Frühstück Almanca'da kahvaltı anlamına geliyor ve das artikeli datifde dem oluyor. Bu nedenle nach dem Frühstück olarak kullanılıyor. Gehst du nach der Arbeit nach Hause? Gehst du nach der Arbeit nach Hause? İşten sonra eve mi gidiyorsun? Burada aslında nach edatının iki farklı kullanımı yer alıyor. Bir tanesi sonra, bir tanesi ise e yani yönelme anlamına geliyor. Nach'tan sonra ismin datif geldiğinden bahsetmiştik. Die Arbeit iş anlamına gelen bir isim. Die artikeli datifde der olduğu için nach der Arbeit şeklinde kullanılıyor. Nach der Party bin ich nach Hause gegangen. Nach der Party bin ich nach Hause gegangen. Partiden sonra eve gittim. Aynı bir önceki cümlede olduğu gibi bu cümlede de nach edatının iki farklı kullanımı mevcut. Bir tanesi sonra, bir tanesi de yönelme anlamına gelen e eki. Die Party Almanca'da parti anlamına geliyor. Bu eğlenmek için yapılan partileri temsil ediyor. Yani doğum günü partisi olabilir. Ve die artikeli datifde der olduğu için nach der Party olarak kullanılıyor. Nach Hause de eve anlamına geliyor. Nach dem Film bin ich ins Bett gegangen. Nach dem Film bin ich ins Bett gegangen. Filmden sonra yatağa gittim. Der Film Almanca'da film anlamına geliyor ve der artikeli datifde dem oluyor. Bu nedenle nach dem Film olarak kullanılıyor. Nach der Schule bin ich ins Kino gegangen. Nach der Schule bin ich ins Kino gegangen. Okuldan sonra sinemaya gittim. Die Schule Almanca'da okul anlamına geliyor ve die artikeli datifde der oluyor. Bu nedenle nach der Schule olarak kullanılıyor. Nach dem Sport dusche ich. Nach dem Sport dusche ich. Spordan sonra duş alırım. Duschen Almanca'da duş almak anlamına gelirken der Sport spor anlamına geliyor. Der artikeli datifde dem olduğu için nach dem Sport olarak kullanılıyor.
Şimdi sıra sizde. Nach der Arbeit bla bla bla. Burada yapmanız gereken boşlukları doldurmanız. İşten sonra bla bla bla. Bu cümleyi tamamlamayı ve cümlenizi yorum olarak bırakmayı unutmayın. Almanca edatlar ile ilgili problem yaşıyorsanız hazırlamış olduğum tüm Almanca edatlar çalışma dosyası tam size göre. İçerisinde akuzatif edatlar, datif edatlar, zaman bildiren edatlar, değişkenlik gösteren edatlar, konum bildiren edatlar ve genitif edatlar yer alıyor. Bunlarla ilgili açıklamalara ve örnek cümlelere çalışma dosyası içerisinde yer veriliyor. Aynı zamanda öğrendiklerinizi pekiştirebilmeniz için de içine 500'den fazla soru ekledim. Almanca'da edatlar nerede, nasıl kullanılır detaylı bir şekilde öğrenmek ve alıştırma yapmak istiyorsanız bu dosya tam size göre. Dosyayı incelemek ve %50 indirimi satın almak için açıklama bölümüne göz atmayı unutmayın. Almanca dil bilgisi konuları ile ilgili tekrar yapmak istiyorsanız da Almanca A1, A2 ve B1 çalışma dosyalarına göz atabilirsiniz. İçerisinde tüm seviyelere ait konuları bulunduran bu çalışma dosyalarında 1000'den fazla boşluk doldurma sorusu bulunuyor. Aynı zamanda cevaplarınızı kontrol edebilmeniz için bir de cevap anahtarı ekledim. A1 ve A2 çalışma dosyalarında konular ile ilgili önemli ipuçları bulunurken B1 çalışma dosyasında B1 konu anlatımına da yer veriliyor. Dosya içeriklerini incelemek ve %50 indirimi satın almak için açıklama bölümüne göz atın.